Yani İçişleri Bakanı, bir İçişleri Bakanı niye miting yapar? Dünyanın neresinde örneği var mı? Gelişmiş ülkelerde olmadığı aşikar. Ama tamam, hadi konuşmanı yap. Bir İçişleri Bakanı niye acaba ekonomiden bahseder? Yani ekonomi hakkında ne biliyor? Mesela Fransa bizi kıskanacak diyor. Fransa'nın ihracatı ne kadar, bizim ihracatımız ne kadar? Fransa bizi niye kıskanıyor? Amerika çatlayacak diyor. Amerika bizi görünce, Amerika'da kaç kişi Türkiye'nin yerini haritada biliyor? Yani bir de o var. Yani kaç kişi Türkiye'den yani Türkiye kaç kişinin umurunda orada? Yani şu anda sen Polonya'da ne olduğunu biliyor musun? Hayır. Ben biliyor muyum? Hayır. Polonya umurumda mı benim? Hayır. Dünyanın da Türkiye umurunda değil. Bak Türkiye'de ikinci el araba fiyatları %70'e yakın arttı. Birinci el araba fiyatları çok ciddi anlamda arttı. Ev fiyatları, evler satılmadığı halde yükseliyor. Dolar devamlı artıyor. Altın düştü, çık, talep var. Gümüş çok ciddi anlamda talep var. Ve Türk insanı hayatında bilmediği kripto paralar diye bir aleme daldı. Şimdi bunların hepsinin nedeni ne? Bunların hepsinin nedeni Türk lirasından kurtulmak. Yani Türk lirasını tutmak istemiyor insanlar. Çünkü %10 enflasyon açıklanıyor. Halbuki para %20 eriyor. Sen ikinci el araba bile alsan ikinci el arabanın fiyatı %25 artıyor. Dünyanın hangi ülkesinde, gözünü kapa, herhangi bir ülke adı ver bana ya. İkinci el arabanın yatırım olduğu bir ülke söyle. Türkiye. T ile başlıyor, E ile bitiyor. Bu kadar basit. Yani dünyada ikinci el Türk lirasından o kadar insanlar tırsıyor ki bankalara bakıyorsun. Bankaların en son %56 oranında, tabii burada doların artmasının da bir anlamı var. Döviz mevduatı var. Şimdi bankaya gidiyorsun bir şubeye, Türk Bankası değil mi? Ne yapıyor? Türk lirası. Kredi ne yapıyor? Kredi de Türk lirası veriyor. Ama mevduatlara bakıyorsun, %56'sı döviz bazında, %44'ü Türk lirası bazında. Bu ne demek? Türk insanı kendi insanın, yurt dışındakini demiyorum. Kendi insanı sana güvenmiyor ve parasını faizi %1 olduğu halde %19 faizle %20 tanışma faizleri var. Ona yatırmıyor. Gidiyor parasını döviz olarak bankaya yatırıyor. %19 faiz verdiğin halde insanlar sana güvenmiyorsa, yabancı gelmiyorsa zaten oyun bitmiş, sen okey'e dönüyorsun aslında. Bana ne anlatıyorsun? İçişleri Bakanı bizzat açıkladı. Ne dedi? Sedat Peker dedi, köfteciye çökecekti dedi. Köfteciye çökülen bir ülke düşünün. Marina'ya çökülen bir ülke düşünün. Aynı zamanda otele çökülen bir ülke düşünün. Şimdi ben bugün çok zengin olursam benim ilk korkum ne olur? Parama çökülür mü?
Şimdi yabancı 2 gün sonra bu güven sorunuyla Türkiye'ye gelir mi? Yani ben kendi paramı zengin olsam uyuyamam gece ya. Allah'tan öyle bir derdim yok. Yani düşünsene benim şöyle ciddi ciddi bir 20-30 milyon dolarım olduğunu. Ya çökerler mi diye insan tırsar, bir kısmını yurt dışına gönderir. Nitekim Türkiye'deki zenginler de öyle yaptı. Şu anda İsviçre'deki paraların haddi hesabı yok. O vergi cenneti dediğimiz ya işte Binali Yıldırım'ın vergi cennetinde milyonlarca dolar çıkmadı mı? Sonra biz bunu ticaret yaptık sonra Türkiye'ye getirdik demedi mi? Niye bir insan vergi cennetine gider? Ya da niye insan parayı New York'a gönderir? Ya da niye bir insan mesela beşli müteahhitten biri Londra'da bir sokağı baştan sona satın alır? Çünkü kendini garantiye almak ister. Gidiyor İngiliz'ine güveniyor adam. Gidiyor vergi cennetlerine güveniyor, Amerika'ya güveniyor, İsviçre'ye güveniyor. Sedat Peker ne dedi? Sedat Peker açıklamalarında ya dedi Türkiye'deki paraların büyük bir bölümü buralarda dedi. Şimdi buralar dediği neresi? Birleşik Arap Emirlikleri, Katar. Belki biraz Kuveyt. Yani artık yani Katar'da para olduğu biliniyor. Dubai'de para olduğu biliniyor Birleşik Arap Emirlikleri dahilinde. İnsanlar paralarını Türkiye'de tutmuyor. Peki bu ekonomi para olmadan nasıl toparlanacak? Biz yabancı gelsin istiyoruz. Ya sen kendi ülkene güvenmiyorsun ki arkadaş. Paranı yurt dışına nasıl kaçırırım diye bakıyorsun. Paranı vatandaşsan kaçıramayacaksan külçe altın yapıp yastık altına koyuyorsun. Bilezik yapıp yastık altına koyuyorsun. Gümüş alıyorsun. Gümüş. Yani gümüş alınır mı? Yani sorun gidin bakın kapalı çarşıda gümüş satışları nasıl? Granül gümüş satılıyor ya. Yani gümüş alıyorsun, gümüşe güveniyorsun ileride bozdum diye. Türk lirasına güvenmiyorsun. Sonra da yabancı gelsin diyorsun. Yabancı falan gelmez. Yani niye gelsin ki? Adam kendi parana güvenmiyorsan sen gidip de bir de yani sırf o da değil yani güven sorunu da değil. Bakıyorsun kredi notuna. Kredi notun şaka gibi ülkeler arasında. Yani Afrika'da uçak görsen mızrak atan ülke kredi notunda senden daha iyi durumda. <laughs> Sen o zaman mızrağı orada git havada yakala. Türkiye sonra Kanal İstanbul açacağız diyor. Saçma sapan bir proje. Parası yok belli. Yani Kanal İstanbul açılmaya başladığı anda zaten dipte olan notumuzu bir tur daha düşürecekler. Şimdi bunu adamlar fon yönetiyorlar. Yani gidip bireysel yatırımcı olarak düşünme. Amerika'da mesela emeklilik fonları vardı. Türkiye girişi yasakladılar. Onlar Ermeni soykırımı hikayesine biraz ayrı. Ama başka fonlar da Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü mesela 2 gün sonra Türkiye parasını ödeyemezse, kim Arjantin mesela ödeyemedi. Venezuela çok ciddi anlamda ödeyemedi. Ya bizim sonumuz da zaten Venezuela'ya doğru gidiyor ki adamlar dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip. Ödeyemezse bir, para kaybedecek. İki, daha önemlisi bu fon yöneticisi olduğu için prestijini kaybedecek.
Yani senin fonun Türkiye'de para batırırsa senin müşterilerin kaçmaya başlar. Bu adam fon yönetemiyor diye. Bu adam o zaman Türkiye'ye niye gelsin yabancı olsa? Türkiye'nin alternatifi yok mu? Git Brezilya'ya kardeşim. Git Güney Afrika'ya. Adamlar böyle düşünüyorlar. Ve yurt dışı endeksleri var. Türkiye o endekslerde dip seviyelerde. Yani güven, yani kredi derecelendirme notu rezalet. CDS primleri dediğimiz kredi default swap denir bunlara. Piyasada işlem gören risk primi notudur. Yani sen %3 faiz alıyorsan risk primini de üzerine koyarsın. %4 de oraya koyarsın. %7 faizle sigorta primidir. Borç verirsin Türkiye. Ya dolar bazında %9'la falan borçlanıyor Türk lirası. Mesela çok ilginç bir haber çıktı. Arçelik firması, Koçların Arçelik. Türkiye Cumhuriyeti'nden daha iyi oranda borçlandı. Ha, olabilir mi böyle bir şey? Yani bir ülkenin, bir şirket, yani Türkiye Cumhuriyeti'ne güvenmiyorlar, Arçelik'e güveniyorlar. Niye? Arçelik çünkü satışlarının çoğunu ihracat olarak yurt dışına yapıyor. Haliyle gelirleri döviz bazında. Bu adamlar rahat borçlanabilir dedi ama normal şartlarda bir şirketin kredi notu, borçlanma oranı bir ülkeyi geçemez. Yani ülke hazinesine. Adamlar diyor ki Arçelik batmaz, Türkiye batar. Şu anda bu kafadalar. Yani bunun nedeni ne? Türkiye'de yönetime güvenmiyorlar. Peki nasıl gelir bu yönetim? Bu yönetimle gelmez. Nasıl gelir bu güven? Bu yönetimle gelmez. Çünkü adam bir akşamda kanunlar değişiyor. Ne oluyor? Sabah bir bakıyorsun kota gelmiş. Senin üreteceğin malzemeye kota gelmiş. Ne yapacak? Türkiye gelip yatırım mı yapacak adam? Sabahtan akşama değişen, denetlenemeyen bir kanun var. İş adaletlik olsa, iş mahkemeye vursan, mahkemeye gitsen kazanma şansın mı var? Ya savcılar daha gidip Sedat Peker'in anlattıkları hakkında bir tek soruşturma açmadılar arkadaş. Anlatanı açtılar. Cumhuriyet Gazetesi'nden yazdı diye açtılar. Şimdi bu ülkeye sen adaletine güvenmezsen, demokrasisine güvenmezsen ne halta getireceğim paranı? Git çünkü kendi paran da değil. Mesela bu Norveç emeklilerinin parası, Alman polislerinin parası, İngiliz itfaiyeci fonunun parası. Şimdi onu batırırsan orada o kadar basit değil o işler. Hem prestij, bir daha iş bulamadığın gibi prestij, para kaybettiğin gibi iş de bulamazsın. Prestijinden olursun. Adam gidip de ben kendimi ne riske attım zaten yönetiyorum diyor. Ben bonusumu da alıyorum diyor. İşte yıl sonu avansımı alıyorum, maaşımı alıyorum. Türkiye gibi bela bir ülkeye niye gireyim diye düşünüyor. Haksız mı? Soru burada. Ya Türkiye'nin hikayesi yok. Yani Türkiye'nin satın alacak hikayesi yok. Yani piyasada mesela bir hisse senedi diyorsun. Hisse senedini niye satın alırsın? Bir beklenti olur. Ya der fabrikası açılıyor, ya fabrika kuracak, ya şu ihaleyi alacak, ya aşı üretecek, değil mi? Yani bunların hepsi hikayedir. Bunların üzerine hikayeyi satın alırsın.
Oturur beklersin. Satışları artacak diye düşünüyorsun. Bana Türkiye'nin satacak hikaye söylesene. Yok. Yani Türkiye'nin ne hikayesi olabilir? Yani önümüzdeki günler daha mı iyi? Yani Sedat Peker çıktıkça, yolsuzlukları açıkladıkça ve karşılığında cevap alamadığı sürece bu işler daha da kötüye saracak. Türkiye'ye bakıyoruz. Şimdi Türkiye'ye çok ciddi anlamda mesela son bir yıllık cari açığımız 36,2 milyar dolar. Bu ne demek? Bizim bir yerden sadece cari açığımızı kapamak için 36,2 milyar dolar para bulmamız gerekiyor. Niye bulmamız gerekiyor? Çünkü Merkez Bankası rezervlerini iç etmiş durumdalar. Yok. Yani Merkez Bankası hala eksi 50 milyar doların etrafında dolaşıyor. Yani normal şartlarda bu gibi durumlarda Merkez Bankası öder parayı. Merkez Bankası'nın parası olmadığına göre ne yapmamız gerekiyor? Dışarıda ihracatımız artması gerekiyor. Şimdi ihracatımız artıyor ama ihracatımızın iki türlü boyutu var. Biri 4'te 3'ü yurt dışındaki ham maddelere bağlı. Ve yurt dışındaki ham madde fiyatları inanılmaz boyutta artıyor. Hele gıda fiyatlarını görseniz şaka gibi. Türkiye'ye bakıyorsun, Türkiye'de enflasyon düşmüş diye komik komik açıklamalar yapıyorlar. Bir de iki ayrı açıklama yapıldı. Birinde 1.44 yükselmiş dediler enflasyon internette ilk açıkladıklarında. Diğerinde 0.82 yükselmiş, 0.86 yükselmiş dediler. Artık o kadar ilgilenmiyorum ki. Arkadaş yani gıda fiyatları kendini aşmış durumda. Şu anda Türkiye'nin 81 ilinin 42'sinde kuraklık yaşanıyor. Bildiğin kuraklık. Üretemiyorsun. Ve büyüme rakamlarına bakıyorsun. Tarım geçen yıla göre %7,5 büyümüş. Ya nasıl 7,5 büyüyor? Bana bunu anlatsana ama tarım da şimdi öyle bir kayıt dışı ki sabaha kadar büyüdü. İstersen tarım 17 büyüdü de. Çünkü malların bir kısmı tam envanter yok. Malların bir kısmı pazarlarda satılıyor. Bir kısmı köylerde satılıyor. Markete gidenlerin yani kayıt altında olanların yüzdesi çok düşük. Bakın aynı tarım hikayesi Türkiye'de işsizlikle yapılır. Şimdi tarımı iş gücüne katarsın. Ya iyi de tarımdakiler sonuçta ürettiğinin karşılığını alıyor. Aile 8 kişi ise 8'ini birden sen işte göstermeye başlıyorsun. Ne oluyor? İşsizlik düşük çıkıyor. Aslında tarımdakiler kayıt dışı çalışıyorlar. Yani herhangi bir vergi, herhangi bir aile etrafında çalışanların ödediği devlete bir para yok. Onlar tekrar satılırken sonra da işte haber geliyor. Tarlada 50 kuruş, markette 3 lira. Ne bu? Karpuzun kilosu. İyi de o karpuz ışınlanmıyor ki. O karpuz gelmek için işte geçen günlerde vergi oranı değiştirilen inanılmaz şekilde artan akaryakıt fiyatlarına bağlı, ham maliyelere bağlı, marketlerin ödediği kiralara bağlı fiyatı. Adam 50 kuruşa Adana'da üretiyor ama sen Adana'da gidip tarladan almıyorsun. İstanbul'da gidip aşağıda marketten alıyorsun. O zaman fiyat tabii ki katlanıyor. Ama bakıyorsun enflasyon düşmüş. Enflasyonu TÜİK'in düşük çıkarmasının nedeni enflasyon hemen hemen bütün verilerin anası gibi. Yani sen büyümek istiyorsan da enflasyonu düşük çıkarmak zorundasın. Çünkü büyüme rakamlarını enflasyondan arındırıyorlar. Ya sen büyümeyi yüksek gösterirsen ülkeyi zenginleşmiş gösterirsin. Ülkeyi zenginleşmiş gösterirsen insanları kandırmaya yarar. Enflasyon başka neye yarıyor? Memur maaşlarının hesaplanmasında. Şimdi oradaki %1'in bile çok büyük önemi var. Çünkü kaç milyon memura ona göre ekstra zam yapacaklar.